Değerli dostlarım, hepinize kucak dolusu selamlar. Bildiğiniz üzere genellikle şiirsel ve şairlerin hayatını konu alan, kendi şiirlerimin de olduğu videolar yapmaya özen gösteriyorum. Ama bugün sizlere milletimizin ve Türk milliyetçiliğinin kült ismi ve önder simalarından bir ismi anlatacağım. Anlatmaya başlamadan önce herhangi bir kişi ya da kurumun tesirinde kalmadığımı belirtmek isterim. Sadece milli bir şuur bilinciyle anlatacağımı belirtirim. Hazırsanız başlayalım. Bu kişi Hüseyin Nihal Atsız. Evet, bilindiği üzere 11 Aralık 1975'te kaybettiğimiz Türk yazar ve düşünür, şairdir. 12 Ocak 1905'te İstanbul'da doğan Nihal Atsız, babası deniz binbaşısı, annesi Trabzonlu Kadıoğullarından Fatma Zehra Hanım'ın oğludur. İlk öğrenimini Kadıköy'deki Fransız ve Alman okulları ile Kasımpaşa'daki Celayirli Gazi Hasan Paşa İlk Mektebi ve Haydarpaşa'daki Hususi Osmanlı İttihat Mektebi'nde, orta öğrenimini ise Kadıköy'deki ve İstanbul Sultanisi'nde tamamladı. 1922'deki imtihanla askeri tıbbiyeye girdi. Burada milliyetçi duyguların tesiriyle aldığı disiplin cezasıyla 3. sınıfta mektepten çıkarıldı. Yardımcı öğretmenlik, gemi katip muavinliği gibi işlerde çalıştı. Daha sonra Türk tarihi ve edebiyatına merak sarması sebebiyle 1926'da Edebiyat Fakültesine kaydoldu. Buraya girişinden bir hafta sonra askere alındı. Yüksek Muallim Mektebi'nden 1930'da mezun oldu. Gelelim ünlü düşünür ve yazar Nihal Atsız'ın eserlerine. Evet, Türkçülük ve Turancılık esasını benimseyen Nihal Atsız'ın en ünlü eserleri şunlardır. Dal Kavuklar Gecesi, Bozkurtların Ölümü, Bozkurtlar Diriliyor, Ruh Adam ve niceleri. Bazı incelemelerde de bulunan Nihal Atsız şu kitapları kaleme almıştır. Türk Ülküsü, Türk Tarihi Üzerine Toplamalar ve Türk Tarihi Üzerinde Meseleler olmak üzere 6 adet eseri ve incelemesi bulunmaktadır. Ömrünü kurtuluşunun Türk milliyetçiliğinde olduğu ülküsüne adayan Hüseyin Nihal Atsız'ın en değerli iki sözüyle ve bir şiirle analım. Siyasette muhabbet, hepsi yalan dalavera. Doğru söz Kültigin kitabesinde ara.
İkinci enderli sözü ise Türklüğe ve Türk milliyetçiliğine ender sözlerden birisi. Yufka yüreklilerle çetin yollar aşılmaz. Çünkü bu yol kutludur, gider Tanrı dağına. Halbuki yoldaşını bırakıp dönenlerin değişilir topu da bir sokak kaltağına diyor Nihal Atsız. Evet, Nihal Atsız'ın ölümünün 45. yıl dönümünü anarken Suriye ve Resulayn'da ülkemizi ve vatanı için şehit olan yiğitlerimizi anmadan geçmek olmaz. Hepsini rahmetle anıyorum. Ruhları şad, peygambere komşu olsunlar. Evet. Suriye ve Resulayn'da ölen şehitlerimiz için de ben de ayrıyetten bir şiir yazmıştım. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Şiirin ismi Kutlu Sevdamız, Kızıl Elmamız. Bir kutlu yolun yolcusuyuz, Metehan devriyle uzanan. Biz tarihe yön vermişiz, Yüce Ceddin torunuyuz. Bayrak aldık Tanrı dağlarından, gök bayrak uzanır selamlar, Orta Asya ve Balkanlardan. Selam yollar Ulubatlı Hasan diyarından. Kan kırmızı bayrağım, Edebali'den düstur alırlar Osmanlar, Orhanlar ve nice sultanlar. Türk'ün tarihi, umudumuz, sevdamız, kızıl elmamız. Çanakkale, Kutul Amare'de olduk bir hilalin uğruna. Resulayn, Elbap'ta kimi zaman, en doğuda, en garpta. Kan kattık, bayrak olduk. Hiç dinmedi, dinmez, dinmeyecek sevdamız. Nice Ömerler, Fethiler, Mehmetler, nice Erenler, Aybükeler doğuracak. Bin ölüp, bin dirilecek kutlu sevdamız. Şiirle kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.